Merhabalar. Şu an ayrıldınız mı? Ayrıldığınız kişi sizi arayacak mı? Merak ediyor musunuz? Soralım mı kartlara? Şu an bu kişi kayıtsız kalıyor aslında bu ilişkiye. Biraz melankolik durumda ve uzaklaşmak istiyor. Kendisine bir mola vermiş. Bu ilişkiye bir mola vermiş aslında. Ama sizi arayacak. Kendisi bu ilişkiyle ilgili bir karar verecek. Bu umutsuz durumdan kurtulacak. Ama belli bir süre var bunun için. Size fikirlerini söyleyecek, size ulaşacak.